Uçtu gitti hayaller, bir balonmuş hepsi zaten. Eridi kafamın içinde, varsa bir iki güzel şey de. Uçtu gitti hayaller, bu masal da bitti zaten.
Yardım et ama bir sen de.
Çıkma karşıma her yerde. Evet arkadaşlar, anlayacağınız üzere bugün Zeynep Bastık'ın Bana Sorma şarkısını reaksiyon, yorum, artık ne isim veriyorsanız yorumlayacağım. Şarkıyı çok beğendim, aşırı beğendim. Zaten bunu cumartesi yayınlayacağım. Dün çıktı yani. İnanılmaz beğendiğim bir şarkı ama klibine inanılmaz da sinirlendiğim bir şarkı. Daha önce bir Zeynep Bastık yorum videosu zaten çekmiştim. Orada bahsetmiştim. Ben çok büyük bir Zeynep Bastık fanı değilim. Hatta çok dinlemem de. Ama o videolardan sonra falan bayağı takip ettim. Baktım ne yapıyor, ne ediyor, şarkılarını dinledim. Ünlülerle olan coverlarını dinledim. Zaten bir televizyon, yani dijital platformda bir programı da var galiba. Orada çağırdığı konuk isimlerle falan olan coverlarını dinledim. Yani çok beğendim, aşırı beğendim. Ama bu şarkıyı da çok beğendim. İnanılmaz beğendim yani. <laughs> Bunu söyleye söyleye şey yapamayacağım. Ama klip benim için bir fecaat. Fecaat, fecaat. O yüzden hiç böyle zaman kaybetmeden başlayalım istiyorum. Zaten başladık. Şu girişi gördüm. Direkt aklıma Blackpink Lovesick Girls geldi. Orada bir sahnede de böyle bir burgerciye giriyordu dört kızımız. Burgerci tabii boştu ama yani o renkler, menkler, şu burgerciye girme olayı direkt orası aklıma geldi. Onlar da böyle bir üstü açık arabayla giriyorlardı hatta falan. Onu koyarım zaten onları. Bu arada ayakkabılar, ayakkabılar, ayakkabılar. Çok tatlı bir kız ama niye böyle bir klip çektiniz buna? <laughs>
Artık seni dinlemem ben. Hep yalan söylüyorsun.
Bu artık şey zaten işte bir dansçı gelir parfüm sıkar, bir dansçı gelir kıyafet gösterir, bir dansçı gelir çanta verir. Birazdan geçelim hatta.
Dün çok seviniyordun mesela.
İşte getirirler çanta, işte ceketi falan. Bu artık çok büyük bir klişe, çok büyük bir klasik.
Bak şimdi gidiyorsun.
Ve şu an inanılmaz bir nostaljiye dönüş var bence pop dünyasında. Bunu <laughs> başlatan isim kesinlikle Dua Lipa'dır, Dua Lipa'dır, Dua Lipa'dır. Future Nostalgia'yla. Yani ondan sonra Miley Cyrus, Doja Cat falan, onlar da hep böyle geçmiş artık nostaljiye dönük şarkılar üretip hatta bu şarkılarla artık ödül almaya başladılar. Yani inanılmaz bir 80'leri bence yaşamamış olmama rağmen bir dönüş var pop camiasında ve çok <laughs> hoşuma gidiyor. İnanılmaz hoşuma gidiyor. O kıyafetler, o saçlar, o ritim, arada giren o yaylılar falan inanılmaz. Yani beni tatmin ediyor.
Bye bye.
Vardır bir orada bir burada. Bak o giriş falan yani aynı Love Sick Girls ya. Onu koyacağım zaten, eklerim mutlaka bir yerde kesip.
Dönüp
Dolaşıp bana sarma. Renkler falan, renkler de bana Love Sick Girls'ü bir anımsattı.
yetmedi.
Bir onunla bir bununla. Tabii onlar direkt boş giriyorlardı falan böyle şeydi ama. Bitti bitti hayaller. Bir balonmuş hepsi zaten. Kafamın içinde varsa bir iki güzel şey de. Yani buradaki bu beşli dans bana bir yerde inanılmaz tanıdık geliyor ama nereden olduğunu çıkaramadım. Hatta böyle birkaç klip falan da araştırdım. Tanıdık geliyor ve aslında benim klipte en sevdiğim sahne bir yerden tanıdık geliyor ama çok ben beğendim, güzel olmuş yani.
Hayaller
Masal da bitti zaten.
yardım et ama bir sen de.
Çıkma karşıma her yerde. Ha, burada mesela birazdan göreceğiz işte kızlar tuvalete çağırdılar. Oradan o sarı çocuk alıyor onu bir yere, gece kulübü kısmı gibi bir yer var falan filan. Burası da bana mesela inanılmaz Dua Lipa Don't Start Now'ı hatırlattı. Onda da bir işte bara giriyorlardı. O bardan başka bir kısma geçiyordu Dua Lipa. O oradan başka böyle maskeli balo olan tarzı bir yere geçiyordu. Oradan tekrar tuvalete gidiyordu. Oradan gece kulübüne geçiyordu falan. Çok uzattı. Yani bana yine Dua Lipa'yı, bana her şey seni hatırlatır. <laughs>
Bana her şey seni hatırlatıyor.
Şu Zeyno Disco'yu da ben sevmedim ya. Kötü bir şey yani. Daha böyle daha yaratıcı bir şey bulunabilir mi Zeyno Disco?
Artık seni dinlemem ben.
Başlıyor o dediğim gibi arka mutfaktan başka bir tarafa geçecekler falan. Ama bu galiba başka bir klipte de şey miydi? Man Eater. Neli miydi ne? Onda da vardı sanki. O da böyle bir yere iniyordu. Oradan bir koridordan geçiyordu. Gece kulübüne açılıyordu falan. Kullanıldı yani bunlar. Buraya yine çok takılmadım da. Bu arada buradaki kıyafetin oturumuna bayıldım.
Hep yalan söylüyorsun. Dün çok
Ama şu sarı kafalı arkadaşımıza bir ayar oldum.
seviyordun mesela. Bak şimdi gidiyorsun.
Ne gidiyorsun?
Bye bye.
Yani olay dekora, olay sahneye geldik. Yani hiçbiriniz ben benzetmedim diyemezsiniz. <laughs> Kabul etmiyorum. Direkt Dua Lipa Break My Heart. Aynısı ya, aynısı.
Yıllardır bir
Orada bir bu, o etraftaki masalar falan aynı ya.
dönüp
Dolaşıp bana sarma.
yetmedi.
Mi bir onunla bir bununla.
Aynı ya. Ler bir balonmuş hepsi zaten. Şu görüntüye de ben bayılıyorum. Bayılıyorum. Bu yine dediğim gibi nostalji 8'li 9'lu.
Eridi kafamın içinde
Varsa onu Miley Cyrus kullandı galiba abi.
güzel şeyler.
Hayaller da bitti zaten.
Yardım et ama bir sen de çıkma
Yani dekor aynısı gibi geliyor bana yani. Ben kesin saçma sapan bir yorum alacağım bu videonun altına ama aynı ya. Açın izleyin ya. Break My Heart aynısı koyacağım zaten. Bekliyorum.
Say the first goodbye. Had to love and lose 100 million times. Had to get it wrong to know just what I like. Now I'm falling. You say my name like I have never heard before. I'm indecisive, but this time I know for sure. I hope I'm not the only one that feels it all. Are you falling? Center of attention, you know you can get whatever you want from me. Whenever you want it, baby. It's you in my reflection. I'm afraid of all the things it could.
Şarkı çok güzel. Geldik buna. Ya bu da Dua Lipa Levitating. <laughs> Yani gerçekten bana her şey seni hatırlatır.
Bana her şey seni hatırlatıyor.
Hatta şimdi bir alalım. Dua Lipa'nın her şeyini alalım.
I got you. Met me at the perfect time. In my eyes, shining just the way you like. We're renegades, yeah, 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 yeah. I got you, yeah, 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 yeah. I got you.
Hayaller. Bu dans figürleri yine bana Dua Lipa'yı hatırlatıyor ama
Bana her şey seni hatırlatıyor.
yapacak bir şey yok. Müziğin ritmi gereği ya da o nostalji havası gereği zaten kullanacakları figürler bunlar olacaktı. Aynısı ya. Yani şu yapamıyorum. <laughs> Yapamadım. Şuraya arkadaşlar geliyor. Getiriyorum aynısını. Şimdi buraya da alalım. Dua Lipa. Zaten Ve klibimiz bitti. Silkeleniyor. Ablamız diyeceğim de benden de küçük galiba. <laughs> Moraller bozuk. Bitti. Yani dediğim gibi şarkıyı çok beğendim. Şarkı inanılmaz. Yani bu nostaljiye dönen pop akımında çok güzel bence, bizim Türklerin arasından inanılmaz bir sıyrılma. Çok yerinde bir şarkı. Dinlerim yani, ben açıp açıp dinlerim ama klip yani neden, neden, neden? Mesela ben düşünüyorum hani şarkıyı yaptınız. Şarkıyı şöyle bir oturdunuz dinlediniz. Yani ben buna böyle bir klip böyle bile bile bilades yapmazdım ya. Ya hiç koyma, hiç böyle aynı bir şey olmasın. Normal bir gece kulübü olsun, orada arkadaşlarınla eğlenirken klip çek çek. Yani bu klibin şeyi bu olsun. Teması bu olsun. Ama sen neden yani gittin de Zeynep'ciğim Dua Lipa'nın o dekorunun o sahnesinin aynısını aldın. Yani Lovesick Girls'ün başlangıç o sahnesinin aynısını aldın. Bunlar beni biraz üzdü ama dediğim gibi şarkı bir efsane. Ben açar açar dinlerim. 30 Nisan'da galiba yeni bir şarkısı geliyormuş. Yeni single'ı geliyormuş. Onu da yorumlarız. Bakalım. Yani her <laughs> zaman dediğim gibi beğenirseniz, izlerseniz, beğenmezseniz yallah.